Gözleyecekler, gizleyecekler yani. Ciddi yanık var tabii şeyde.
Evet.
Sağ elinde. Üç tane parmağının şey var. Bizim mezar şeycimiz var yanında. Refakatçimiz var. Annesi babası yanında. Orada işte iki ay kadar şeyde yoğun bakımda duracak şeyde.
Oy.
Ondan sonra da ameliyatlar işte hani e, parça ekleme vesaire şeyler olacak.
Hı. Yüzde yanık var mıymış?
Yüzde yok.
Allah korusun yüz metre herhalde yüz.
İnşallah.
Belli mesafesinde uzakta mı? En yakını kaç metre?
Yani
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Kutlu olsun arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Milli azim ve bilincin kıymetli eseri olan değerli Cumhuriyet'in bugünkü ve yarınki neslin demir ellerinde her an yükselip sağlamlaşacağına güvenim tamdır.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılan destan gibisin.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Sayın Kaymakam Hakan Ezgi'yi buraya davet ediyorum.
Protokolün değerli üyeleri, sevgili öğrenciler, değerli çalışma arkadaşlarım. Asırlar boyunca dünya tarihinde şanlı sayfalar açmış olan Yüce Türk milleti, bugün mutlu bir yıl dönümü kutlamanın sınırsız coşkusu ve engin sevinci içerisindedir. Bundan seksen dokuz yıl önce yüce milletimiz şartlar nasıl tezahür ederse etsin, şartlar ne kadar ağır olursa olsun, bezginlik ve umutsuzluk duygularına kapılmaya asla hakkı olmadığına inanıyordu. Bundan seksen dokuz yıl önce her türlü olumsuz koşullara, kandırılmış bazı insanlara ve işgale yönelik kabul edilemez düşman saldırılarına rağmen kanı ve canı pahasına bizlere bu güzel yurdu armağan edenlere ve koruyarak, kollayarak bugünlere getirenlere, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımıza ve şehitlerimize minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Onları rahmetle anıyoruz.
Değerli Eleşkirtliler, atalarımızın bağımsızlıklarına sahip çıkarak Atatürk'ün önderliğinde ve liderliğinde
Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağım göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet Bayramı hep kıvançla kutlanır.
Kitap kadar değerli bir şey yoktur. Ama tövbede olduktan sonra. Boş ver, geç. Demek ki dayıların biraz daha gayret sarf etmesi gerekiyor. Tabii kızlar her zaman böyle.
Şunu çeksen benim öğrencim. Fotoğrafını çek abi. Çekin fotoğrafını abi. Bir fotoğrafını çeksin.
Kadın, erkek, ihtilal var ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı. Bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara.
<laughs>